Cümleten selamünaleyküm. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Ben Enes Özdemir. Bugün ne yapıyoruz? Balya saracağız. Bugün balya getireceğiz. Tarlaya doğru şu an traktörle gidiyoruz. Sesim inşallah alıyordur. Şöyle çift araba gidiyor.
Evet.
Bir tamperli, bir de dört tekerli. İşte yüz elli yüz altmış ne sarabilirsek getireceğiz. iki üç gün bu şekilde sararız. Sonra balya sezonu da biter. Şimdi tarlaya. Yasir Bey var traktörde. Tam gaz balya tarlasına doğru.
Balya tarlası mı?
Balya tarlası ne?
Balya tarlası.
<laughs> İşte balya sarmaya yani işte. Evet, şu tarlada bizim nasip olursa burada bugün balya basılacak. üç dönüm işte ama buranın şeysi az. Sap telkleri yani elli altmış tane falan gelir. O kadar. Mesela gideceğimiz yerde üç dönüm. üç üç buçuk dönüm daha doğrusu, biraz kaba üç dönümden. O da oradan da işte yüz yirmi tane falan balya geldi. Evet, tarlamıza geldik. Balyalar atacağımız tarlaya. Ee, yonca biçimi videomda bu yatan yerlerini hani tamburla şey yapmaya kaldırmıştık. Biçmeye olmamıştı o. Tırmıkla oraları topladık. Şöyle tarlamız e, toplam yüz yirmi tane buğday balyamız geldi buradan. Şimdi onu inşallah atacağız. Hava çok sıcak. Videoyu <laughs> beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayalım. Şimdi işimizin başına. Bu aşağı tarafında yatan yerler vardı. Oraları tırmıkla toplayabildiğimiz kadar topladık. İleride yoncayı da basıldı. Yonca da basıldı. Oradan da otuz beş kırk arası dediler. Hani balya gelmiş. Ben yirmi beş falan diyordum. Daha fazla gelmiş. Tabi balyalar biraz hafifmiş herhalde. Şöyle işte çift araba, biri tamperli, biri dört tekerli. Yahya Efendi, ne yapıyorsun? <laughs> En çok tamperli atarız. Tamperliye işte bir doksan tane falan sararız. yetmiş tane de şuna sararız. Burada yüz yirmi tane var. Bir de ileride başka bir tarla var. Onun ikisinden şey yapacağız inşallah. Yasir Bey, tüttürüyorsunuz maşallah.
Götürelim.
Senin saçlar şimdi bozulur.
Bu aynen, aynen yapacak bir şey yok maalesef.
Ama hadi işe. Evet, şimdi bu yazmayı başımıza dolayacağız. Çünkü bunun sapı samanı bu tozludur. Allah'tan arpa değil hani şey. Buğday olduğu için fazla kaşındırmaz da. Ama gene toz toprak işte sapı samanı böyle aramıza girmesin, oramıza buramıza başımıza gelmesin diye.
Arpa balyaları da daha
Eşarp dolayabilirsem eğer. Dolayabilirsiniz bakayım. Eşarbını.
Bismillah.
Adamı tanımıyor duman üstüne.
Vay yavrum vay.
Oğlum sen... Bu işlem böyle olacak.
<laughs>
Ne kadar tozulduğunu gördünüz. Şimdi bu böyle seksen doksan olduğu zaman da tabii artık bunu böyle kaldırmamız gerekiyor. Peki
Onun bareli de kara kara.
eski usul
Olduğunu.
böyle balya makinesi falan yok tabii işte. Ama şey, balya atma makinesi bizim buralarda böyle. Bak bak.
Ya kapı aç gülüm.
Hem
Gidiyor. Evet. Ben ilk girişte demiştim ki dört tekerleğe doksan tane falan aldırabiliriz. Şu an dört tekerli yüzü geçti. İşte yüz yirmi tane vardı bu tarlada. Dört tekerli yüzü geçti. İşte beş altı tane falan kalıyor işte. yüz on beş tane falan atacağız buna. beş altı tane de bunu atacağız. İleride bir tarlamız var. O tarlada kırk beş kırk altı tane balya varmış. O balyaları da sarıp eve gideceğiz. Evde indireceğiz artık. Şimdi şimdi yüksekliği görüyorsunuz.
Ben şöyle.
Atması biraz zor. Şu şunu da atalım. Şu birkaç tane daha atayım ben.
Gönder. Tamam.
Ey İstanbul! Nerelerdesin? <laughs> Sana bak arkadaşlara bilek güreşi yaptık, tamam mı? Herkesi ben yendim. O arkadaşlara da selam olsun buradan. Neden yendiğim belli değil mi?
tabii canım abi.
Yani.
En iyi süt çocuklarını yeniyorum senden.
Süt çocuğu değil mi oğlum?
<laughs> Şehirli adamın süt çocuğudur.
Süt çocuğu denir mi?
<laughs>
Sen de tanıştın o arkadaşlarla. Seni, seni biliyor arkadaşlar.
Evet, tanıştık. Doğru.
Dur dur. Bismillah. Geliyor.
Boşuna vermesene. Niye burası zorlaştırıyor?
Ya bura geldi. Neden? Oraya mı dönelim? <laughs> Oğlum çok yükseltmişiz lan. Kaldıracağız derken.
Niye?
Arabayı ee,
Ciddi.
Sen inince görürsün.
evet. Araba arabayı sardık. Kaç tane? bir, iki, üç tane mi kaldı? yüz on dokuz tane dört tekerliğe sardık. Abim tepede. Şimdi arabayı bağlayacağız. Dört tekerli arabayı. Sonra ilerideki tarlaya gideceğiz. Orada da kırk altı tane var. İşte kırk altı, üç tane de burada. Ee, iki tekerli olan.
Hadi.
Ee, o, o arabaya da işte kırk altı, kırk sekiz, kırk dokuz, elli tane falan atacağız. Sonra eve gidiyoruz. Onları samanlığa indiriyoruz. Şimdi bağlamaya geçelim. Çok yoruldum. Çok abone olun, abone, abone olun. Abone olmak ücretsiz.
Evet.
Şimdi arabayı bağlıyoruz.
Diğer tarafı sabitledik.
Diğer taraf sabitlendi.
Şimdi gemici düğümü yapacağız.
Gemici düğüm veya gırgır düğümü de denir.
Öyle.
Burada.
Şöyle çek orayı.
Buradan gerdireceğiz.
Nasıl yaptı?
Dur. Çok aşağıda mı oldu? Biraz aşağıda oldu sanki.
Tamam.
Bir saniye.
Yukarıda yaparız.
Tamam.
Ha.
Buradan gerdireceğiz. Takıp içinde.
Şunun içinden ger gerilecek şimdi şey. İp, ipi gerdireceğiz.
Ucu nerede bu? Bunu komple geçiriyor muyduk?
İyi. Buna taktıydık abi öyle.
Ha?
Taktıktan sonra geçmeyecek mi? Şuraya taktık etmeyecek mi?
Ölü mü?
Tabii. Nasıl gelecek? Şimdi bunu geçireceğim daha. Şunu. Komple.
Yok oğlum. Yanlışın var.
Öyle mi diyordun?
Yönettim ne işe yarıyor abi? Bir işe yaramaz kız mı?
Nasıl nasıl gerdireceğim yani?
Allah. <laughs> Hadi.
Bak bunu buradan geçireceğim daha. Boşluğunu alaya bu gırgır nasıl gırgır oldu? Dur dur lan ya ya orada. Sana çek. Bir iki. Bir iki. <laughs> Adam zaman mı girdi? <laughs> Ağzını niye açtın? İyi bir daha mı der? Bir, iki. Yeter tamam gelmiyor. İlk gırgır tamam. Şuradaki gerginlik kemik gibi yani maşallah.
Şimdi buradan atıp buradan gerdireceğiz.
Yani.
Neden? Olsun yok mu? Var.
Ortasında yok gibi sanki bunun.
Var var.
O da şurada kesiyor herhalde onun. Heh, oraya takacağım onu. Heh. Yakın yakın güzel.
Tamam, şuna denk gelmesi lazım.
Hadi. Ha.
Evet, sen, sen oradan ayarla, ben baştan ayarlayayım.
Tamam.
Bir olsun.
Hadi tamam. Bir taraf yapma. Tamam da üstün oldu.
Ben de biliyorum.
Öbür taraftan yapmayacağım mı? Ha, şimdi baktım.
Heh, evet, evet. Gel.
Oradan mı gel?
Şimdi. Ya, ya şurada.
Evet şuradan. Şurada. Tamam. Abi bir gırgır iki kere dolayacak işte bu. Geçenki de iki kere doladı.
Arkaya. Arkaya.
Arkaya.
Bunu essek uzun gelir. Kısayı essek ya da bunu ofisine şey mi essek ki? Hani dolasak artanı da böyle yine başka bir arasından bassak. Araba çok yani. He?
Nasıl yani anlamadım.
Onu dolayam, artanı da bir sıra daha ortadan şuradan atam mesela.
Ne?
Çok ya bu araba. Dört tane dört tekerlimizi bağladık, sardık. Tam yüz on sekiz tane. Şöyle. Çok yükselmedi aslında. Şu an yüksek gibi gözüküyor ama. Çünkü şimdi şöyle oldu. Tabanına yirmi tane aldırdık tabanına. Onun üstüne dışarılara çıkarttırdık biraz. yirmi iki tane. yirmi, yirmi iki, yirmi, yirmi iki, yirmi, yirmi iki. Üstüne de bağ attırmalık işte. on dört tane attık. Toplam yüz on sekiz tane. Hani gemici düğümü yaptık. Gırgır deriz. Kemik gibi. Hani uzun yol gideceğiz çünkü.
Şu ortadaki iki tane daha sıkıntı.
Yollarımız da bozuk zaten.
Bunlar boşta.
Bir şey olmaz onlara da bence ya.
Hadi. Ben de güzel bir bana.
Yolumuz uzun. Ve yol, köy yol şeylerimiz, tarla yollarımız bozuk. Evet Yahya Efendi. At bakalım iki tanesini, sen nasıl atıyormuşsun bakalım. Bir de sen at. Bir de seni gör.
E, o
Kapanıştaydın sen. <laughs> Bitkisel hayatta. Y K S'ye hazırlık.
O yüzden çok
Bugün seni ne yaptık? Düzenin bozuldu değil mi bugün sen? <laughs>
İçine kullanımın içine affedersin.
Ee, onu deme. Hayvan gibi atma onu. Zaten yamuk. Onu da al.
Bana. Bu zaman da gidersen ben durum bana kurlar.
Düzleriz onu. Al onu da. Evet Yahya Efendi. Aferin aferin aferin. Hadi oğlum. Yavaş bırak. Tamam. Şimdi diğer tarlaya gidiyoruz. İleride. Şimdi arasında çok az bir mesafe var. Evet şu an diğer tarlaya yola çıktık. Bu, bu şekilde gidemeyiz. İleride bir göbele var. O göbeleye dört tekerleği bırakacağız. Ondan sonra tamperliği dolduracağız. Yolda yola çıktıktan sonra ikisini birleştirip doğru eve. Bunun indirmesi var. İndirmesi en nefret ettiğimdir. Kapalı alan, toz toprak. Yani indir mi, bindir mi? Ha, bindir dediğim hani indirmek mi yoksa arabaya sarmak mı? Dense arabaya sarmak derim yani güneş olsa da. Tabii biraz serinliğe getirebilirdik. Bizim de hatamız var. Erken geldik. Evet, bir diğer tarlamıza geldik. Burada kırk altı tane balya var. Burayı hemen atıp gideriz. Hemen ince bir iple de bağlarız. Bağlamasak bile olur da. Gene yollar bozuk. Buradan kırk altı tane gelmiş. Burası beş dekar. iki buçuk dönüm yani. Aşağısı yedi buçuk dekardı. E, ne yapıyor da? üç, Üç buçuk işte. Üç buçukta, üç buçuk dönüm falan yapıyor aşağısı da. Oradan yüz yirmi tane, buradan kırk altı tane çıkmış. Ama aşağısının bir özelliği vardı. Aşağısı geçen sene salatalık ve mısır tarlasıydı. Yani salatalık biraz tarlayı dinlen-, dinlendiriyor çünkü araları boş oluyor ya. Bir de çok gübre alıyor tarla. O gübrelerin bir arpaya, yani pardon buğdaya faydası oluyor işte. Burası haşhaştı geçen sene. Burası da kırk altı tane çıkmış. Buradan yulaf balyası bayağı çıkıyor bu. Yulaf olduğu zaman buradan ben üç yüz tane falan aldığımızı hatırlıyorum bu iki dönüm yerden. Yulafı boylandırıyor bayağı yani. Şimdi bunu atıp eve gidiyoruz. Hava çok sıcak. Her zamanki gibi. Eh, yoruluyoruz tabii. Bir tane kaldı balya. Şöyle tarlayı göster bakalım Yahya. Bitti. Büyük tarlayı göstermiş miydin lan öyle boş?
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Gerçi attık işte arabada.
Ya.
Hey.
O taraftan göstersen daha iyi olur. Aşağıdan.
Bu tamperli, üç tekerliğe elli tane şey yaptık. yüz on sekiz tane dört tekerliğe. Toplamda yüz altmış sekiz tane.
Buna, buna kaç tane oldu buna?
elli tane oldu.
Tamam.
kırk dokuz da elli değil oldu.
Nasıl bir dokuz lan?
on beş, on iki, yirmi yedi, on iki daha otuz dokuz, on daha kırk dokuz.
otuz dokuz. kırk dokuz.
Bir bu kadar daha getiririz herhalde.
Yoldan yolda bir tane daha açtım.
Sonra bu saf balya işini bitir. Bu arada balyaların, bir balyanın ağırlığı on sekiz yirmi kilo. Bunlar sap olunca yani bu kadar oluyor ağırlıkları. Yulaf balyalarını e, yüklediğimizde o zaman daha video atmıyordum şeye,
yirmi altı falan.
Hadi.
YouTube'a.
Gidin de ben bir ayarlayayım.
Onlar işte yirmi yirmi beş kilo falandı. Nasıl çekiyorsun Yahya? Şimdi bunu bunu da hemen böyle yalandan bağlayacağız. Bir ince ipimiz var. Çünkü yok çok yükselmediği için sıkıntı yok yani bunda.
Bağlamışsın bile gidiyor.
Aynen, bağlamasan bile gider aslında. Yahya'ya da kamera veren de suç. Ha. Çocuk adam seni. Evet, şimdi arabaları birleştirmeye gidiyoruz. Arabayı göbeleğe bırakmıştık, dört tekerleği, yüz on sekiz tane balya olanı. Şimdi onu birleştirmeye gideceğiz. İkisini birleştirip sonra inşallah eve gidiyoruz. Bugünlük bu kadar diyeceğiz. Şöyle dik çıkması gerekiyor burayı. Gerçi abim usta şofördür zaten de.
Yahya orada havaalanası. Ben de orada gel gideceğim birleştikten sonra. En sevdiğim yanı budur zaten. Lan o balya bak tepede. Lan Yahya. Şu balya niye öyle? Üstünden ip geçiyor mu balyanın? Yamuk önemli balya. İyi. En sevdiğim öyle işte balya yattıktan sonra artık rüzgarın pardon traktörün rüzgarıyla böyle efil efil gitmek yani. O da güzel olur. Dedim en sevmediğim indirmek. Hiç sevmem indirmeyi. Bunda elli tane var. Bu, bu, bu sıkıntı değil. Niye böyle yaptık peki? Neden tamperliye, yani iki tekerli tamperliye elli tane de diğerinde yüz on sekiz tane yaptık? Çünkü traktör e, yollarımız bozuk. Ve her zaman dört tekerli, dört tekerli olduğu için zaten ve tabanı da geniştir onun, fazla yükselmez. E, dört tekerliğe atmak daha mantıklıdır. Çünkü devrilme e, olasılığı daha azdır. Ama bu tamperliler, iki tekerlekli olanlar ya devrilebilir. Çok attığın zaman doksan yüz atarsan buna devrilir. Hani kapakları falan açarsın, yan kapakları falan ama o da gene riskli yani. Riske gerek yok. Risk bizim işimiz değil aslında bu işlerde. Ha, bu işlerde riske girilmez. Çünkü yani traktörüne bir şey olur, arabaya bir şey olur. Hadi onu geçtim. Kendine bir şey olur.
Ve aşağı ve aşağı. Ve aşağı. Aşağı ve.
Gelmez ki ya.
Taşla bekle. Oo, dur dur bir.
Arkada taşlar aran da.
Yük boz oradan ha.
Heh. Gelsin hadi.
Gel. Topla gel. Topla gel. Topla gel topla.
Gelsin o, gelsin.
Gel. Gel gel.
Yavaş yavaş gel.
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 Gel gel.
Gel gel gel. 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 Gel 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 gel.
Yavaş.
Gel.
Gel.
Şurada. Açık daha, açık daha.
Gel.
Açık daha.
Gel. Hey, çok geldin lan. Dur bakayım olursa. Bakalım da olursa gerek yok. Heh. Bu işleme tamam. Yeter, eve gidelim artık ya. <laughs> Evde bitmiyor ki iş.
Hey yorgun adam. El salla. Sallamıyorsun. Ama burası biraz tehlikeli bir alan. Aslında tek araba tek araba çıksaydık iyi olurdu da. E bakalım usta şoför dedik, nazar değmesin. Dönebilecek mi bakalım. Denemezse çıkarırız. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Yol şey dar olduğundan bir de yüklü arabalar. Ama Allah'ın izniyle halletti. Tamamdır. Evet sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Fakat bizim işlerin sonu tabii ki gelmez. Hamdolsun iş olmayan da var. Toplam e, dört tekerliğe e, yüz on sekiz tane, tamperliğe iki tekerliğe de elli tane, toplam yüz altmış sekiz tane buğday balyamızı sardık. Arabalarımızı birleştirdik. Şimdi eve gideceğiz. Bunun evde indirmesi var. Bunu çekmem çünkü kapalı bir alan. Zaten karanlık da oluyor. Ee, indirmesi zaten çok pis bir iştir. Evet, bugünlük bu kadar diyoruz. Yeni bir video ile görüşmek üzere diyorum. Kanala abone olmayı, e, yorum yapmayı videoya, videoları beğenmeyi unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.